En son ne zaman kitap okudunuz?
En son depremden önce 2-3 ay önce okumuştum.
Hangi kitap okudunuz?
Suç ve Ceza.
En son ne zaman kütüphaneye gittiniz?
Kütüphaneye hiç gitmedim.
Türkiye kitap okuma sıralamasında 235. sıradaymış. Yani son sıralardan bir tanesindeymiş. Türk insanı sence kitap okuyor mu?
Bence hak ediyoruz olduğumuz sırayı. Evet, hiç okumuyoruz. İsim Musa Güven.
Orhan Karakuş ben.
En son ne zaman kitap okudun?
Vallahi 8. sınıfta okudum. 3 yıl önce okudum.
3 yıl önce.
Ben,
Peki en son ne zaman kütüphaneye gittin?
vallahi hiç gitmedim. Aynen, inan ki hiç gitmedim.
Karaman, Türkiye 235. sırada yer alıyormuş kitap okumada, son sıradaymışız. Ne düşünüyorsun?
Evet. Vallahi ne düşüneyim. Ekonomi zaten batmış.
<laughs>
Aynen vallahi.
2008 yıllarında falan herhalde. Tabii canım, medeniyet bizim <laughs> tarihimiz, iyi biliriz.
Peki en son ne zaman kütüphaneye gittin?
Hiç hatırlamıyorum, gitmedi.
Türkiye 235. sıradaymış kitap okuma noktasında.
Doğrudur abi. Hasan Akmaya.
Muhammed Ali Yalçın.
En son ne zaman kitap okudun kardeşim?
Bir sene önce.
Peki en son ne zaman kütüphaneye gittin?
Hiç gitmedim kütüphaneye ya.
Türkiye 235. sıradaymış kitap okumada. Sence doğru mu?
Yalan.
5. sırada olabilir.
Peki siz en son ne zaman kitap okudunuz?
Valla ben kitap okumayı fazla sevmem abi ya. Sadece Kur'an-ı Kerim okumasını ve yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu tür onun kitaplarını okurum yani en azından ara sıra yani bazen tarih filan o tür tarz şeyleri okurum yani. Kitap fazla bilmiyorum yani okuduğumu.
En son peki ne zaman kütüphaneye gittiniz, hatırlıyor musunuz?
Onu hiç hatırlamıyorum. Kütüphaneye hiç gittiğimi hatırlamıyorum daha doğrusu. İsim Ali Değirmenci. Burada şu an misafir olarak bulunmaktayım. Ben buralı değilim. Hatay Antakyalıyım. Depremzedeyim yani daha doğrusu.
Geçmiş olsun abi. Var mı?
Teşekkür ederim, sağ olun. Çok şükür, hamdolsun, buna da şükür. Sağlığımız yerinde, en büyük nimet, en büyük bizim için o. Sağlığın, huzurun olması önemli olan bizim için. Allah devletimizi, milletimizi, yani hayır sahiplerimizi başımızdan eksik etmesin. Rabbim tüm hayır sahiplerini her ne niyetle kullanıyorsa makbul ve makbul eylesin ya Rabbi hayırlarını.
Cemal Özhülasi. İlkokulda okudum herif. Daha okumadım. Hatır okudum ara sıra kitabı. Osmanlı Karaman tarihini okudum dur. Karaman tarihi geçmişi onları okudum da yakın okudum onu. Ama tarihi kitap okudum öyle.
Peki en son ne zaman kütüphaneye gittiniz?
Kütüphaneye gitmedim. Herif de burada kendi kitaplarım var. Tarihiyle ilgili onları okuyorum. Osman Karaman'ın tarihi var. Binli yıllardan başlar 1900'e kadar. Kendi Çoğulu köylüyüm. Çoğulu köyüm kendi tarihi kitabım var. Onu okurum. Yani genel olarak Karaman'la ilgili şeyler okurum.
Kardelen Durmaz. Bir zaman <laughs> okumuyorum ki. Ben böyle şeylerden uzak bir insanım.
Peki hiç kütüphaneye gittiniz mi?
Hayır.
Çok vahim bir şey yani. Ben her gün okurum, Kur'an'dan başka da kitap okumam şimdi lafa bakma. Başka kitap da okumak ne alışmamış aynı sizin buyurduğunuz gibi. Ama Allah kabul etsin, günde 2 saat falan Kur'an okurum yani.
Peki abi hiç kütüphaneye gittiniz mi?
Hiç gitmedim. Halil İbrahim yapar.